Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Bugün sizler için sevgili boğa burçları, Güneşi boğa, yükseleni boğa ve ay burcu boğa olan takipçilerim ve izleyicilerim için 2024 yılı aşk hayatına bakacağız hep birlikte ve tabii ki her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarım sevgili boğa burçlarının niyetine şöyle bir karıştırıyorum ve hemen benim emektar kartlarımı şöyle bir seçmeye başlıyorum. Bakalım bakalım sevgili boğalar 2024 yılında sizleri neler bekliyor aşk hayatınızda? Bakalım neler olacak, bir yükseliş var mı ya da bir düşüş mü olacak? Ay maazallah, bir bakalım değil mi? Şimdi tabii ki bu açılımlarım bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar. Lütfen bunu sakın unutmayın. Sizler kendinize ait olan, kendi hikayenize, kendi yaşantınıza ait olan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan lütfen yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Tabii ki yorumlar, beğeniler bizim için çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, beğenilerimiz Theta Healing his yüklemeli biliyorsunuz. Ayrıca eğer ki ilk kez beni izliyorsanız ve enerjinizin de uyuştuğunu düşünüyorsanız ve bu enerji kanalında olmak istiyorsanız lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Evet sevgili boğalar, muazzam, nasıl sıkılmışsınız siz ama ya. Aşk hayatınızda gerçekten çok üzüntüler yaşamışsınız. Hayal kırıklıkları, olumsuzluklar, bir şeyler beklentileriniz istediğiniz gibi olmamış. Hani sizin üzüldüğünüz, belki de hani sizi yaralayan ve hırpalayan ayrılıklar yaşamışsınız. Halbuki en büyük arzunuz mutluluk. Artık ben mutluluk istiyorum diyorsunuz. Bakın hep yıkımlar yaşamışsınız ve çok darlanıp bunalmışsınız. Başlıyorum, aynı noktaya geliyorum, başlıyorum, aynı noktaya geliyorum. Hep bir kısır döngü, hep bir kaos diyorsunuz. Ama 2024 yılı bakın size nasıl sürprizlerle geliyor imiş. Evet, aşk hayatınız hareketleniyor canım boğalar, güzel boğalar.
Evet, gerçekten artık paranoyak hale gelmişsiniz. Yani böyle hani güven duygunuz neredeyse yerle yeksan olmuş. Aşk hayatında ve ilişkilerde artık kendinize olan özgüveninizin sarsıldığı bir tarafa, hani ilişkilerde de artık kimseye bir güven duymadığınızı net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle şimdi geçmişte bıraktığınız aşklar için konuşayım. Hani sizi sıkan, üzen, yıkıntıya uğratan aşklar yaşadıysanız size bir altılı zaman veriyor kartlarım. Altılı bir zaman dilimi içerisinde geçmişten gelen ilişkiler ya da geçmişten gelen belki dargın, kırgın, küskün olduğunuzun birinin, hatta belki de çok dua ettiğiniz, işte gelsin o kedi buraya gelsin, benim kapıma gelsin dediğiniz kişi her kimse, bu 2024 yılı içerisinde gelmesi çok mümkün. Ama ve lakin sizin dengede kalacağınızı ve alacağınız net kararlarla belki de evlilik yolunda bir adım atacağınızı, çünkü bakın sizin de en büyük arzunuz mutluluk. Artık mutlu olmak istiyorsunuz. Çok darlanıp bunu almışsınız. Hep o kısır döngü ve kaosun içinde. Özellikle aşk hayatınızda ve ilişkilerinizde artık yetersiz bakiyelerle uğraşmaktan da yorulmuşsunuz. Şimdi yetersiz bakiyeyi biliyorsunuz zaten, bizim yeteneksiz kahramanımız. Yani hangi ilişkide olursanız olun maalesef istediğiniz karşılığı alamamışsınız. Şimdi ben bireysel danışmanlıklarımda da hep onu söylerim. Evet, boğa burçlarının libidoları çok yüksektir. Evet, çok ketumdur, çok duygularını belli etmez. Böyle çok şeyi iç dünyasında yaşar ama ve lakin gerçekten sevdiklerinde, gerçekten aşık olduklarında dünyanın en sadakatli aşıklarıdır diye düşünüyorum nacizane. Tabii ki bu benim düşüncem ve tabii ki hani astrolojik göstergelere de dayanarak biraz söylüyorum. Çünkü boğalar çok gelenekseldir, kurallara çok düşkündür, köklerine çok sadıktır. Bu yüzden dolayı da hani ilişkilerinde de kalıcı ve köklü ilişkiler için mücadele eder her daim. Ama bu yıl içerisinde, yani 2024 yılında tedbirli ve dikkatli davranmanızda fayda var ilişkilerde. Çünkü çok fazlaca eleştirilebilirsiniz. İşte belki de hani siz hep yetersiz bakiyelerle uğraştınız ama hani sizi de yetersiz görebilirler. İşte daha ağır kanlısın, istediğimiz gibi hareket etmiyorsun. İşte ben senden beklentilerim fazla ama sen bu harekete bir türlü geçemedin gibi eleştirilere ve kınamalara da maruz kalabilirsiniz.
Ve burada etrafınızdaki insanlar sizin için çok önemli olacak. Bakın, etrafınızdaki insanların kafanızı karıştırmasına ya da aşk hayatınızda öngörünüzü kaybettirmesine izin vermeyin. Bakın, şansınızın çok yüksek olacağı bir süreç. Özellikle arkanızdan aşk hayatınızda ya da ilişkilerde kimler ne diyor, kimler ne yapmış, ne etmişse bir şekilde gündeminize gelebilir. İletişiminizin kesik olduğu, eskiden ya da geçmişten gelen birinin tekrar hayatınıza gelerek kafanızı karıştırması da çok mümkün. Ama ve lakin burada yeni başlangıçlar çok fazla verildi boğa burçlarıyla bağlantılı. Üstelik o yeni başlangıçlar sizi çok aniden evlilik kararı, çünkü ilk gelen kart hemen şöyle göstereyim. Gelin damadımızla geldi sevgili boğalar. Ani bir evlilik kararı alabilirsiniz ya da evliliğe giden yola girebilirsiniz. Ne bileyim, bir sözdür, nişandır ya da ilişkinizin adını koyarak ilişkinizi netleştirebilirsiniz. Ama kavgalardan, tartışmalardan, hırs ve kıskançlık dolu ortamlardan mümkün mertebe kendinizi uzak tutun. Ve çok da fazla takıntı yapmayın. Çünkü kafanıza taktığınız zaman gerçekten bu takıntılarınız yüzünden belki de olacak ilişkinizi de hani bozabiliyorsunuz. Bu yüzden de ilişkilerinize mümkün mertebe tedbirli ve dikkatli olursanız yıldızınızın çok yükseldiği, şanslı, bereketli, muhteşem bir 2024 yılı için hazırsınız diyebilirim. Ama özellikle hani bu özgüveninizin sarsıldığı, evet sanki bir şeyler istediğim gibi olmuyor ya, yine yolunda gitmedi dediğiniz bir sürece girerseniz de eğer, yanınızda olan size aslanlar gibi destek verecek bir ilişki sizi resmen böyle düştüğünüz yerden kaldırarak sizi bir yükseltecek ve gerçekten bu yıl sıkıntılarınızın artık son bulacağı, yine sizde de altılı zamanların çok hayırlı geleceği, işte altın, ayın altısı olur, 16'sı olur, 26'sı olur ya da 6. ay olur. Yani altılı tarihlerde böyle yüzünüzün güleceği aşk hayatı ve ilişkilerde güzel bir süreç 2024'te sizleri bekliyorken en çok da ettiğiniz dualar, hangi konuda istiyorsanız, hangi konuda ellerinizi açıp aşk hayatınızda işte şu da olsun bu da olsun dediğiniz ne varsa kendiliğinden sanki karşınıza gelecek ve siz de gerçekten oh bunu da yaşadım, Allah'ım şükürler olsun belki de diyeceğiniz bir yıl sizleri bekliyor. Evet canım gönül dostlarım, sevgili boğalar, güneşi boğa, yükseleni boğa ve ay burcu boğa olan canım gönül dostlarım, canım YouTube ailem, 2024 yılı sizlere öncelikle tabii ki sağlık, huzur, mutluluk, bereket ve dolu dolu aşk ve sevgiyle birlikte gelsin diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.